Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Merhaba. Bugün, Astor Enerji AŞ'nin 2024 yılı birinci çeyreğine ait finansal ve operasyonel performansını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şirketin genel durumu ve yapısı. Astor Enerji, Ankara'da bulunan entegre iki fabrika binasında faaliyet göstermekte ve elektrik enerjisi sektöründe kritik ürünler üretmektedir. Şirketin geniş ürün gamı ve ihracat pazarlarıyla Türkiye'de lider konumda olduğunu görmekteyiz. 2024 yılı birinci çeyreğinde şirket, toplam hasılatının %45'ini 90'dan fazla ülkeye yaptığı ihracattan elde etti. İhracatın yıl sonunda %48'e ulaşması hedefleniyor. Operasyonel performans, 2024'ün ilk çeyreğinde Astor Enerji, üretim kapasitesini artırmaya yönelik önemli yatırımlar yaptı. Orta gerilim ölçü transformatörleri üretimi ve yeni test laboratuvarlarının kurulumu gibi yatırımlar, şirketin verimliliğini ve ürün kalitesini artırmayı hedeflemektedir. Finansal performans, Astor Enerji'nin 2024 yılı birinci çeyreğinde toplam varlıkları 21,6 milyar TL'ye ulaştı. Dönen varlıklar 14,72 milyar Türk lirası olarak gerçekleşirken, duran varlıklar ise 6,93 milyar Türk lirası seviyesindedir. Şirketin öz kaynakları 14,66 milyar TL'ye yükseldi ve net dönem karı 572 milyon Türk lirası olarak kaydedildi. Bu karlılık, geçen yıla göre %36,2'lik bir artış anlamına gelmektedir. Yatırımlar ve büyüme stratejileri, 2024'ün ilk çeyreğinde Astor Enerji, 169,4 milyon Türk lirası değerinde yatırım yaptı. Üretim kapasitesini artıran ve teknolojik altyapısını geliştiren bu yatırımlar, şirketin büyüme stratejisinin merkezinde yer alıyor. Ar-Ge harcamaları ise 189 milyon TL'ye ulaştı ve yıl sonuna kadar bu rakamın 600 milyon TL'yi aşması hedefleniyor. Sürdürülebilirlik ve çevresel performans, Astor Enerji, sürdürülebilirlik çalışmalarına büyük önem vermekte. Karbon ayak izini azaltmak, enerji verimliliğini artırmak ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak, şirketin çevresel stratejilerinin başında geliyor. 2024 yılında bu çalışmaların önemli bir kısmı hayata geçirilecektir. Ar-Ge ve inovasyon çalışmaları, Ar-Ge faaliyetleri, Astor Enerji'nin yenilikçi ürünler geliştirme stratejisinin merkezinde yer alıyor. Hibrit transformatörler ve yeni enerji çözümleri geliştirme projeleri, şirketin gelecekteki enerji taleplerine yanıt vermesini sağlayacak.
Risk yönetimi ve kurumsal yönetim. Astor Enerji, risk yönetimi politikalarını titizlikle uygulamakta ve süreçlerini sürekli olarak gözden geçirmektedir. Döviz kuru, faiz oranları ve emtia fiyatlarındaki dalgalanmalar gibi finansal riskler, etkin yönetim stratejileriyle kontrol altına alınmaktadır. Genel değerlendirme: Astor Enerji, 2024 yılının ilk çeyreğinde güçlü bir performans sergilemiştir. Şirket, üretim kapasitesini artırmaya yönelik yatırımlar yaparken, aynı zamanda çevresel ve sosyal sorumluluklarına da önem veriyor. Ar-Ge çalışmaları ve sürdürülebilirlik stratejileri, Astor Enerji'nin gelecekteki başarısının teminatıdır.